Baştan sona akla durgunluk veriyor Aksaray'da olanlar. Her şey alkollü sürücünün kullandığı aracın kırmızı ışıkta bekleyen bir başka aracı arkadan çarpmasıyla başladı. Ekipler bölgeye geldi. Hem kazayı yapan sürücüden hem de yanındakilerden kimlik istedi. Sonrasında zanlılar polislerin sabrını sınadı. Sert cümleler yerini hakarete bıraktı. Zanlılar polise saldırmaya kalktı.
Böyle başladı.
Araca bin. Bir dakika.
Böyle bitti.
Kardeş tamam.
Kimse biz burada görevimizi yaparken bize kafa tutmayacak.
Bırak Tamam kardeş.
Vermiyorum kolunu. Çekilin. Uzaklaş.
Aksaray'da alkollü sürücü kazaya karıştı, sonra da olay yerinden kaçtı. Kısa sürede yeri tespit edildi. Alkollü sürücü durduruldu. Polis kimliğini isteyince de araçtaki iki arkadaşı da indi. Onlar da alkollüydü.
Gel bakalım. Bir dakika. Kimliğini ver.
Hayırdır? Ne oldu?
Üç şüpheli polise direnip hakaretler etti. Biri belediye başkanını arayacağını söyledi.
Bağırmayacaksın. Bağırmayacak. Efendi olacaksın.
Tamam versin. Ama yakasına tutmayın adamı.
Bir türlü kimliklerini vermeyen şüpheliler taşkınlık çıkarıyordu. Polisler sabır gösterdi ama şüphelilerden biri saldırıya geçince arbede çıktı.
Araca bin. Bir dakika.
Polise tekme ve yumruk atmaya çalışan 3 şüpheliye biber gazıyla müdahale edildi.
Rami terbiyesizlik yapma.
Gazlı müdahale sonrası üçünün de tavrı değişti.
Kardeş tamam.
Kimse biz burada görevimizi yaparken bize kafa tutmayacak.
Bırak Tamam kardeş.
3 şüpheli ters kelepçe yapılıp gözaltına alındı. Önce hastaneye, oradan da emniyete götürüldüler.
Uzaklaş.